RuLingGame Joshua ve bugün Minecraft'ta arkadaşlar Crazy Craft'ın yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandan sonra e, seri geldi ve Ender'le geldi. Kaptan Amerika hoş geldin.
Hoş bulduk mister Dinozorlu R G. <laughs>
Nasılsın? İç savaştan çıktın buralara mı geldin ya?
Aynen aynen. Hala hayattayım. İlk savaştan beri bak.
<laughs> Evet, spoiler arkadaşlar, Kaptan Amerika ölmedim.
E, kaslı kalkanımı görmek ister misin?
Evet, görmek istiyorum.
Bak kaslı kalkanım da burada.
Oo, yok olmuştu falan o.
Bak fırlatırım. Bak hop.
Örümcek adam onu alıyor muydu senden?
Ha, örümcek adam aldı da geri aldım kalkanımı bak.
<laughs> Aynen aynen. Evet, bu arada arkadaşlar iki saniye zarfı diye beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, like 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 like.
İşte bu, evet, like diyoruz ve şunu diyorum arkadaşlar, eğer seri beğenilirse ilerleyen bölümlerde gelecek.
İşte bu.
Şimdi diyeceksiniz ki burası neresi böyle, evinin oldu senin. Ender benim evimi yok etmiş arkadaşlar. Burası da benim yeni evim. Ee, burada video dışında arkadaşlar birazcık geliştim. Ultron falan yaptım, kendime süper kahraman yaptım. Aslında başkasını yapacaktım arkadaşlar ama Ultron'u yapabildim yani. İyi olduğunu ben düşünüyorum bu evin.
Ultron'un birkaç item vardı bu arada arkadaşlar, İsmet de öyle de ya- yapmış. Ee, aynen.
Aynen.
Çok bayağı acık tuttum.
Ve üst katı da var arkadaşlar. Üst katı da şey olacak yani, ilerleyen zamanlarda açılacak.
Aynen. Bu arada bu e, şeyleri falan Game Mode'dan koyduk arkadaşlar. Fırınları, chest'leri falan biz yapamadık.
Aynen aynen, onlar hani gerek yok ya.
Bunlarla uğraşamadık. Ama Ultron'u e, Game Mode sıfırdan yaptık sadece.
Aynen arkadaşlar, bakalım ne olacak bu bölümde, ne yapacağız Kaptan Amerika?
Bu. İtemleri de, itemler de burada kanka. İtemleri de göster.
Evet, itemları da arkadaşlar eski evden aldım. Çok fazla itemım yok ama hani e, gelişeceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Kanka bu bölümde ne yapacağız?
Arkadaşlar kanka bu arada kendi çanta al çünkü o gideceğimiz yerde Pac-Man'ler falan da oluyor kanka.
Kanka çantayı nasıl açıyorduk, çantayı, elimizdeki çantayı, envanterimizdeki.
Pek kanka B'ye basarak, B'ye basarak.
B'ye basıyorum, açılmıyor. Hemen kontrolden bir ben bakayım arkadaşlar, şey oldu.
Kanka o uyuz bir şey ya. Kontrol G G oluyor böyle.
Abi her taraf şey olmuş kanka, yayılmış birbirine ya.
Uyuz harbiden.
Aynen aynen, bayağı sinir bozucu oluyor.
Aynen.
Ama bayağı güzel modlarda var. Bakıyorum şöyle, e, şunu da şöyle yaptık mı? Tamamdır ve bu bölümde arkadaşlar Ultron'u kullanmayacağım. Hani ilerleyen bölümlerde e, kullanırız yani. Ender mesela Iron Man, onunla kapışabiliriz. Kanka Ultron mu daha güçlü Iron Man mi ya genel olarak?
Aynen. Ultron Reis çok kas. Kanka yani a- bence kanka bilmiyorum, Ultron daha güçlüdür diye tahmin ediyorum ama kanka Iron Man de çok reis yani, ne bileyim.
Aynen aynen, Ultron daha güçlüydü değil mi?
İkisi de çok iyi gidiyor.
Ama kanka Tony Stark ya, koskoca reis adam.
Kanka bence Ultron.
Neyse.
Kanka kaslı adam ya.
Aynen aynen.
Kaslı.
Kanka nereye gideceğiz şimdi? Neredesin sen?
Kanka geliyorum ben.
Ben portalın önündeyim kanka. Oo, uçarak geliyor. Nasıl uçarak geliyorsun lan? Ne oldun sen? Iron Man oldu reis ya.
Oha reis.
<laughs> Kanka bak vallahi Ultron'ları öldürürüm seni ha, adam ol.
Kanka şu Cloud Pet'i al. Ben Iron Man olduğum için uçabiliyorum. Kanka şunu da al. e, Cloud Pet'ini bunda beslersin kanka. Nedir reklam? Bunu envanterinde tut kanka bu arada.
Nedir, nasıl besleyeceğim kanka? Nedir kuarsa?
Kanka o kendi otomatik besliyor kanka onun canı dolduğunda.
Vay kanka, tamam bekle, benim çantamda eşyalar varmış kanka.
Kılıç aldım yanına bu arada.
Onları boşaltayım. Ee, kılıç aldım kanka ama da benim çantam doluymuş, onları boşaltayım be.
Ben de şunlar varmış. Dur sana bir cam dam cam tabak veriyorum kanka sana, gel bakalım.
Ver bakalım.
Şöyle gel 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 gel.
Ee, Nasıl uçuyorsun ya? Vallahi bak ultron olasım oldu ama olmayacak.
Kanka bak kap koydum buraya. Dur şunu kırak da dur.
Ne koydun?
Kanka bu kabal bir yere koy ya. Dur şu masanın üstüne koyayım bari hop.
Kanka sen bir yerlere koy ya işte.
Koydum kanka.
Ve chestler şu an çok düzensiz arkadaşlar.
Ben
İlerleyen zamanlarda onu da düzenleyeceğim. Ee, hop şöyle alalım şunları. Bir dakika at abim.
yemek falan daha kanka bende altın avuç vardı az ya. Uyuz oldum. Dur kanka ben dur sendekileri araklayayım. Hop arakladım.
Tamamdır. Tamam kanka koyuyorum ben de bunlara. Niye çalıyorsun Ender eşyalarımı benim ya?
Kanka yanına kılıç al, yanına kılıç al. Bak orada kılıç var.
Aldım aldım. Bir tane kılıç aldım ya, tamam yeter herhalde bu.
Ultimate Sword güzel kanka. Bak bende de bu, bu var.
Ultimate Sword'lar. Bir dakika şunları da bırakayım kanka. Bayağı bir item bul bulacağızdır herhalde. Hop tamam.
Yani.
Hazır mısın kanka? Gidelim mi dinozorların?
Evet, bir özelliği var. Aynen dinozorun yerine geçeceğiz kanka, bir özelliği vardır onun var.
Oğlum eskiden ben dinozorlara çok hayrandım kanka ya böyle.
Aa bak içinde çalışmaya duruyor kanka, iyi bak bak bak.
Bakıyorum. Ananı sat ananı satayım. Dur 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 dur.
Bak.
<laughs> Aynen kanka. Süper bir arkadaşlar, şapkamı T-Rex yaptım.
Erman.
E, dinozorlar şeyine gideceğiz de. Kanka canım gitmiyor ya. Sana vurayım mı bir kere, canın gidecek mi?
Kanka. Vuramazsın kanka.
Neden? Kanka yapma.
Çünkü ben
<laughs> Tamam gel hadi, giriyorum kanka ben. Bak kanka yemin ederim çıldırtma beni, şey olurum ha.
kanka çok ya.
Ee, ultron olurum.
Kanka, kafa at hemen. Birden giriyor zaten ya.
Kanka kafa attım ve dinozorlar nerede? Ana!
Aa, baksana kanka, dur öldürme kanka, bir acı bir merhamet göster.
<gasps> Kanka bu ne? Abi reisler ya. Kanka <laughs> sıçtı, öldürme.
Aa, kanka burada şapkan dokmuş. Ağzına sıç.
Öldürme deyip ağzına sıçtım. Kanka ne diyecektim ya? Ee, neydi kanka?
Oha kanka burada falan da var. Gel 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 bak kanka ben bayağıdır buraya gelmiyordum ya.
Kanka Kanka reis Jurassic Craft aklıma geldi. Film var, hatırlıyor musun kanka? Biliyor musun bana?
Aynen kanka ben izlemedim ama.
Onu izlemeyen bizden değildir. İzlemedin mi?
Kanka ben izlemedim.
Ciddi misin sen?
Kanka o filmi izlemedim ya, izlemedim.
<laughs> Oha. Ne, neden izlemedin kanka?
İzlemedim o filmi ya. Kanka çıkmış diye de üşendim kanka. İşte bazı filmleri izlemiyorsun ya, unutuyorsun ya.
Aynen aynen. Oğlum o reis Samanyolu'nda çıkıyordu ya Jurassic Craft eski şeyler falan.
Harbiden ha.
<laughs> Nereye gideceğiz kanka şimdi, ne yapacağız burada?
Samanyolu Reis. Kanka Pac-Man'lerle falan buluşabiliriz. Birkaç tane dinozor var kanka. Oraları falan işte uçan dinozorlar falan da var kanka, işte öyle.
Tamamdır.
Basit bir dünya, o kadar da fazla bir şey yok.
Kanka gerçek şey dinozorlar var yoksa böyle hani
Kanka uçabiliyorum orada, farkındasın değil mi? Sana Cloud Pet'i o yüzden verdim uçabilmen için.
ben uçabiliyor muyum? Nasıl uçacağım kanka?
Kanka normal Space'e iki kere basıyorsun yani Game Mode'daki gibi.
Basıyorum uçmuyor kanka.
Kanka Cloud Pet'i envanterine koydun mu? İlk dokuz slota.
Ha ilk dokuz saate koyayım bakayım. Ha uçuyorum artık. Woohoo kanka ya.
İyi.
Harbiden reislik ya. Nereye gideceğiz kanka? Oha.
Kanka oha benim enerjim bitti kanka. Aa suda kanka.
Oha bu ne? Kanka bunlar bitkiyle besleniyor değil mi?
Suda,
Beni yesene lan, ben bitkiyim. Kanka.
kanka suda kaldım, yardım et.
Enerji mi bitti kanka? Bu da çok kötü bir şey ya.
Dur enerjim kendine geldi kanka dur.
Aynen.
Kanka enerjim su içinde bitiyor kanka.
Kanka bak dinozorun dinozorun ağzına girelim kanka.
Suda çalışmıyor. Kanka şuna bak şuna bak.
Oha, F P S çok pis düştü.
Leş gibi kanka.
Kanka bunlar reis ya, öldür bunları abi aynen.
Öldürdüm kanka, deri falan çıkıyor kanka.
Bitki yiyorlar kanka.
Öldür Pac-Man'lerle karşılaşırız. Onlardan çok iyi itemler çıkartırız kanka.
Aynen. Aa bunlar ne kanka?
Gece olana kadar.
Timsah mı bunlar, ne lan?
Kanka vallahi çok değişik şeyler var.
Timsah benziyorlar, garip bir şeyler yani. Hiç hiç bilmiyorum.
Kanka işte burada çok tuhaf bir yaratık çıkıyor kanka.
Ne kanka?
Kanka dur göstereyim. Gece olsun da.
Anam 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 saldırdı. Oha oha. Kanka saldırıyor şerefsizler lan, uçan yaratıklara bak sen.
Ne oldu kanka? Yani köpek gibi saldırıyor kanka.
Ana cüce gibiler, kaç tane var bunlar?
Onlar onlar can götürüyor ya. Bayağı gıcıklar onlar bir de.
Birazcık da F P S düşmesi var arkadaşlar, kusura bakmayın yani yeni dünya.
Kanka burada full gibi atmana gerek yok kanka.
Ee, hop öl lan öl.
Bende de düştü az önce. Şimdi gene düşüyor. Uyuz oldum.
Öldü.
Hop.
Kanka sürü gibiler şerefsizler ya.
Benim bak riski çeksem zaten G G'ler direkt ya.
Kanka atma atma, vallahi atma, F P S düşüyor kanka.
Kanka o düşürmüyor. Map loading oluyor, o F P S düşüyor kanka. Oha burada çok değil. Aa gene F P S düştü. Bayağı iyi F P S düşüyor ya.
Aynen aynen de, aa, ikimizde de ikimizde de aynı anda oluyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani.
Aynı sistem var bu arada arkadaşlar. İkimiz o, o, o da fark ediyor.
Aynen aynen. Kanka bunlar reisdi ya. Ulan şu an şimdi dinozorlar öldürüyorum kanka bunları ya.
Neyler kanka geleyim. Kanka niye öldürüyorsun kanka onları seviyorsan?
Ee, <laughs>
Niye öldürüyorsun ki? Kanka boynu tutar evine gitsek mi bunlardan bir tanesini he?
Aha, kanka götürelim bence. Nasıl götüreceğiz? İp mi lazım?
Kanka ip lazım. İp lazım.
İp alsana kanka.
Kanka bende ip var mı bilmiyorum ki kanka ya.
Ha, kanka game mode'dan mask.
Dur bakayım kanka.
Oha yağmur yağıyor.
Ananı satayım.
Ana sana de dondu değil mi kanka oyun? Dur yağmuru kapatalım.
Kanka ben bir kill çekiyorum o zaman kanka, sen orada kal, bir yere gitme.
Tamamdır kanka.
Sakın ölme kanka, sakın ölme bak. Çok tecavüzcü yaratıklar olacak.
Kanka bakalım.
Kanka ip varsa harbiden bir dinozor elde edersin ha, bir dinozor kankanla. Hı?
Harbiden ha. Dinozor yetiştiriyoruz abi. Oha kanka neye göre T-Rex mi bu?
<laughs>
Abi F P S öldü.
Kanka T-Rex var. T-Rex de var aynen kanka. Değişik bayağı bir tuhaf yaratıklar var ya.
Kanka evet T-Rex'i gördüm abi. Saldırayım mı kanka?
Kanka saldır onu parçalara ayır ya.
Okey bu beni yemez herhalde ya. Saldırmıyor kanka T-Rex bana.
Kanka nasıl saldırmaz ya?
Anam anam. Saldırmıyor kanka, sikine takmıyor beni şu an.
Vay be kaslı ha değil mi?
<laughs> Oha logo olmuş herhalde kanka, öldürdüm. <laughs>
Kanka Allah'ım yarabbim ya. Dur kanka dur, bir şey arıyorum şu an, bir bulabilsem ip. Kanka chestlerim o kadar çok karışık ki kanka, bakınca yani intihar edesin geliyor yani, öyle diyeyim sana.
Harbiden kastı reisler ya. <laughs> E, ipler nasıl yapılıyor kanka? Onun yapılışına bak, belki yaparsın yani ha.
Kanka slime gerekiyor, slime de yok yani.
Aa, Ender Taş'tan yakışmayan hareketler.
Aa kanka bakınca chest'e kanser oluyorum yani sana <laughs> öyle diyeyim.
<laughs> Kanser oldu arkadaşlar, adam videoda kanser oldu ya. Bakalım bir.
Harbiden daha videoda kanser oluyor. Kanka kızlar ah ah diye bağırıyor.
Aa Pac-Man gördüm kanka yer altında.
Değil misin şu anda sen?
Aynen mağaradalar kanka.
Kanka, ya, kanka o dünyadayken sana T P olmuyormuş, bayağı iyi ya.
Mağarada mı yaşıyor bu şerefsizler?
T P olmuyor sandım.
Evet evet. Dünyayı değiştirmen lazım.
Kanka kızım bağırıp duruyor kanka, yok ip ya.
Ne oldu, bulamadım mı ip? Ah ulan bir dinozor hayallerimiz vardı Ender, onu da ettin içine ya.
Kanka, onu da, onu da yapamadık be kanka. Çok yap.
Ender niye böyle yaptın ya? Bu arada arkadaşlar Ender'le uzun zamandan beri video gelmiyordu, hani küs müsünüz diye soranlar vardı. Küs değiliz arkadaşlar.
Düştük arkadaşlar roleplay.
<laughs> Yani Ender niye bunu söylemeyecektin kanka? Evet arkadaşlar maalesef küstük e, Ender'le, o yüzden video gelmiyordu.
Kanka harbiden de anladılar ya.
Allah bu ne kanka?
Kanka dur biraz dinozor spamlayayım da gerçek dinozor böyle.
Kanka reise bak, yeşile bak ya. Anam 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 kanka bunlar, oha reislere bak ya kanka.
Bunlar işte kaslı dinozorlar kanka bunlar.
Harbiden kollu kaslarıyla yani. Adamlar reis ya.
Kanka
<laughs> Kanka dinozora dönüşeyim mi?
dinozorlar kaslı. Kanka Johnny Sins aklına geldi. Her kaslı neden aklına Johnny Sins geliyor kanka senin?
<laughs> Benim aklıma gelmiyor.
Kanka itemler oha iyi, uranyum titanyum falan çıkar kanka bunlardan.
Senin geliyor. Kanka ben dinozora dönüşeceğim.
Kanka ciddi misin sen şu anda?
Ciddiyim. Kanka dinozor olsan ne olurdu?
Oğlum şu an şeye ya bana vurup duruyor uyuz oldum.
Kanka hayata dinozor olarak gelmek ister miydin?
Kanka hangi dinozor sensin? Neredesin?
Bak T-Rex oldum kanka, yeşil olan benim. Allah lan bana niye saldırıyorsun şerefsiz, ben koskoca T-Rex'im lan.
Muhtaç olmuş ama.
Ben koskoca T-Rex'im lan.
Sana kafa atıyorlar.
Kanka velede vuramıyorum, adam boyu küçücük, vuramıyorum lan.
Ciddi misin?
Kanka gördün mü sen beni? Sen de bu dinozora dönüşsene.
Önemli kanka ya.
Sen neredesin? Dönsene kanka dinozora.
Ben de dinozora dönüşeyim.
Aynen dönüş kanka. Bir dinozor kapışması yapalım mı seninle?
Aynen gel gel kanka sana al, al sana dinozor kanka.
Ciddi mi? Ciddi misin sen?
Al sana dinozor kanka.
<laughs>
Al sana dinozor gel.
Ciddi misin sen abi?
Kanka, Godzilla. Oh shit.
Kanka bu ne böyle?
O Godzilla'nın gücü ya. O kanka oyun efsane kasıyor yalnız, dur ben. Kanka baksana Godzilla ile kanka Iron Man'in gücü var hala bende yalnız bak.
Kanka vurulmuyor bile ya.
Hop.
Harbiden.
Kanka ne oluyor lan? Oyun çok kasıyor lan. Kanka, bir şey dönüştü korktum kanka böyle kasmayla.
<laughs> Oyun oyun öldü harbiden. Dur ben de kendi şeyime dönüşeyim arkadaşlar. İsmet R G'ye dönüşelim. Tamamdır. Dönüşüyoruz. Kanka güzel ya, bu dönüşüm modunu ben seviyorum yani. Tamamdır. Kanka neredesin sen?
Kanka bak bakalım kim olacağım şu an, tahmin edecek misin acaba kanka?
Bana dönüşeceksin kanka.
Hayır kanka.
Kime dönüşeceksin? Kanka kesti mi bu?
<laughs> Evet.
Reis! Kanka nasıl oldun?
Kanka Reis değil mi kanka? Baksana nasıl gidiyor kanka.
Yürü bakayım be.
Oo Reis kanka, yürüme animasyonuna baksana. Reis.
<laughs> Kanka nasıl dönüştün?
Kanka bak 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 şimdi bak bak şimdi kime dönüşeceğim kanka. Hazır mısın?
Hazırım kanka. Aa. Kanka sen mi bu?
Din.
Yemin.
<laughs>
<laughs> Lan bu ne biçim değil?
Kanka kanka.
Kanka ağzına sıçılmış diyeyim bu. Bu ne?
Kanka kanka aynen.
Kanka bunu yapamamışlar.
Kanka bak bunu kesin tanıyacaksın kanka. Bunu kesin tanıyacaksın.
Dinin ceketi var kanka. Yemin et kesin tanıyacağım ha.
Derim.
Kanka bu bir reis ya.
<laughs>
<laughs> Kanka ona özel bir bölüm vardı ya.
Kanka çok ya. Kanka çok iyi değil.
Adam bu reis ya. <laughs> Kanka bakayım ama olmuş harbiden, bunu yapmışlar kanka ya.
Oğlum hepsini öldürdüm kanka ben modda ya. Hepsini öldürdüm kanka.
Kanka John var mı kanka?
Leşini çıkarttım. Ve bunları evime aldılar kanka.
John Winchester var mı kanka?
Şeytan meytan vardı evimde. Düz yok ettiler kanka şeytanı.
Kanka John var mı?
Anlamadım kanka.
John var mı kanka, John?
John yok kanka ya. Kanka bak.
Yemin et şerefsiz herif, onu niye almıyorsun?
Kanka bak. Bu da kanka. Kanka bak bu da.
Yani kanka. Evet arkadaşlar, Ender spoiler veriyor görüyorsunuz. Eee ne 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 modu ya?
Mod ol. Neresi spoiler ya? Kanka bak bunu da tanıyacaksın kanka. Bak bunu da kesin tanıyacaksın.
Kanka bakmıyorum artık ben, sen sen çünkü spoiler veriyorsun. Bakayım mı kanka?
Kanka bak bu, bunu da yok spoiler değil kanka bu.
Evet reis meleklerden. Kimdi kanka bunun, Drapier miydi?
Al kanka ne meleği ya.
Ne melek değil mi? Kim bu?
Night yaz kanka, bir Pac-Man'leri gücümüzü gösterelim bunlarla ya.
Kimdi kanka ki bu? Kimdi bu?
Kanka hatırlamıyorum ya. Ha bu mu? Crowley kanka o.
Ha. Kanka o ne? Reis ya. <laughs> Adam reverse dodge oldu. O buna nasıl dönüştün?
Kanka ben dönüşürüm kanka. Ben her şeye dönüşebiliyorum. Ben kas kanka kasımın gücü.
<laughs> Tamam kanka gel hadi gidelim artık buradan.
Kanka her şey çıkmaya çalışıyor kanka.
Akşam oluyor kanka.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım Ender. Sen ne- sen neredesin?
Bütün her şey. Kanka çok bir yer.
Seni göremiyorum.
Dur kanka dur. Şimdi dur kanka güzel bir şey dönüşüm müdür? Baydı çünkü. Dur kendime mi gelsem kanka ya? Kendime geleyim.
Neredesin la? Kanka bana tape ol, kendine gel. Ay harbiden ha.
Harbiden da kendime geleyim dur bekle kanka bu ne böyle?
Dur time set day çekelim arkadaşlar. Bu ne öyle başkalarının kılıyla dolaşıyor. Kimdi kanka başkasının kılına?
Kanka Night çek ki Pac-Man'ler çıksın kanka.
Nike'de mi çıkıyorlar?
Aynen kanka sadece geceleri çıkıyor. Gündüz çıkacak değil ya kanka.
Ha. Neydi kanka, bir tane şey vardı ya. Ee, yaratık vardı ya, adamların şeyine dönüşüyordu kanka.
Neydi kanka?
Klona dönüşüyordu.
Şey.
Sen de onlar gibi sanasını satayım.
<laughs> Harbiden la.
<laughs>
Kanka ama onlar öldürmesi lazım ona dönüşmeleri için ya.
Aynen aynen. Adam sen sen de öldürdün kanka.
Ben direkt sakince sokuyorum kanka ben direkt.
Sen de öldürmüşsün.
Kanka aha uyuz oldum en büyük yaratıklardan biri kanka bu dünyada. Şuna bakar mısın? Bu nasıl bir pislik be kanka?
<laughs> Harbiden ya.
İğrenç kanka. Tam bir iğrenç anasını satayım.
Tam bir pislik gibi gözüküyor değil mi? Kanka öldüreyim mi buna?
Harbiden de pislik zaten o yüzden görünüyor kanka.
Tek atıyorum ya. Kanka ben de bayağı güçlüyüm ha.
Kanka harbiden de.
Kollu kaslarımla yani. Ee.
Kastı Razer. Aha kanka pek birinci pekmeniz burada kanka Tepol.
<laughs>
İki tane var onda kanka. Ya, iki tane arda arda yiye birbirlerini yiyorlar.
Oo kanka bunu üç tane kanka, üç tane. dört tane.
Nasıl kanka sen?
Kanka ağzına sıç.
Tara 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 tara.
Kanka ben tarayamıyorum. Keşke ben ultra olsaydım. Kanka tek mi atıyor yine bana?
Ben tarıyorum.
Yine tek atabiliyor mu bana?
Kanka Iron Man olsana bir kere merak ettim seni nasıl görünüyor.
Allah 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 Allah. Dur kanka, dur dur dur.
Güzel.
Kanka bu ne, kanka bu ne? Öldür öldür öldür. Kanka öyle birbirlerini de yiyebiliyor mu bunlar?
Kanka hayır öyle bir şey olacağını sanmıyorum ya. O kadar da olmaz. Kanka oha çok fazlalar lan.
Abi ölmüyor lan. Kanka nasıl güçlü bunlar bu kadar?
Bayağı kaslılar kanka ama, ama ben de kaslı kılıcı çıkartınca kanka böyle leş gibi ölüyorlar yani.
Kanka ben kendimi <laughs> ben kendimi kollu kas sanırdım lan. Oha oyun çöktü, oyun çöktü, oyun çöktü.
Kanka. Kanka değil mi?
<laughs> Arkadaşlar inşallah.
Bayağı süper kahraman team çıkıyor kanka bunlardan işte.
Abi sen git. Bu arada arkadaşlar kasmadan dolayı pek fazla hani vuramıyor, vuramıyorum.
Oo, İsmet iyi koydun ha kanka.
Kanka Iron Man alsana, ben ben Iron Man alayım.
Kanka gel bakalım buraya buraya gel kanka. Düz bir ana geçelim. Şuraya gel bakalım. Kaslı İsmet'im. Kanka karpetimi verir misin?
Gel bakalım. Ver bakalım kanka.
Kanka sokuk gitsin bakalım.
Allah!
Hop.
Allah öleceğim lan. Çabuk ver kanka, çabuk ver. Armorum yok. Verdin mi?
Aa benim armorum yok kanka. Ultimate setini alsana.
Kanka kaskını vermedin, kaskını vermedin. Kasksız Iron Man.
Kask yok ki kanka bende.
Ciddi misin sen?
Kanka seni boğarım.
Kanka kaskı yok.
Ciddi misin sen şu anda?
<laughs> Aa varmış varmış tamam. <laughs> Tamam kanka.
Kanka şey at ya, setini atsana ben böyle çıplak mı dalayım adamlara anasını satayım.
Ee, al bakalım. Kanka nasıl saldırıyorduk biz bununla? F R kanka hiçbiri olmuyor lan. Ha oldu re.
Kanka oluyor oluyor oluyor. Kanka ne yaptın lan?
Çok reis ses çıkıyor. <laughs>
Oha iyice anasını beledin. Dur kanka ben de bir oturtturayım.
Hop.
Ben oturtturayım kanka sen de koy. Ben oturtturayım işte bu işte bu işte bu.
Aynen. Oha enerjim bitti kanka, enerjim bitti. Enerjim ne?
Kanka bir Pac-Man'le oynuyoruz kanka işte enerjim bitiyor öyle çok. Kanka bu ölmüyor.
Enerjimi nasıl dolduracağım?
Bin canlı bu Pac-Man anasını satıyor. Kanka öldürdüm.
Kanka enerjimi nasıl dolduracağım?
Kanka enerjin dolmuyor diye biliyorum ya.
Nasıl dolmuyor lan? yüzde onda kaldı mı enerjim benim? Sıfır oldu kanka enerjim şu an.
Kanka ha doluyor enerjim, biraz beklemen lazım. Kanka gel iki tane Pac-Man kestim.
Ee, ben
Tape ol kanka, burada güzel itemler var. Tape ol.
bakayım kanka sana. Özel bir şey yapmayacağım yani değil mi? Doldu kanka. Ee, nerede kanka? Alayım ben bunları. Hop. Alırım abi.
İçine İsmet.
Tamamdır.
Al. Kanka gel şurada bir tane Pac-Man var.
<laughs> Arkadaşlar benim <laughs>
Şunu da beynine verelim hop. Şak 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 gibi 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 gibi. Kanka top gibi şaklatıyorum şu anda Pac-Man'i havada. Gaza geldi galiba.
Aa kanka bunu kırmızı.
Kanka bunlar çok güçlü ama yedi yüz canlı falan bu Pac-Man'ler.
Kanka çok kanka çok garip bir şey saldırıyor yapıyorum lan, baksana be.
Onu öyle lan.
Kanka kan fışkırtıyorum adama ya.
Aa, öldürdüm kanka gel. Oha te- şey manyak bir masa çıktı kanka, çabuk al bunu.
Helal.
Bu çok iyi.
Ciddi misin sen? Nerede nerede nerede?
Aynen kanka, Deco Craft bu. Bununla değişik şeyler craftlayabiliyorsun.
Alıyorum abi.
Ne lan dinozorları bir uzayın anasını satayım.
Tamamdır, aldım. Oo, DecoCraft çıkmış baya.
Güzel oldu.
Bunları arkadaşlar evde dekorlayabiliriz yani.
Şu son iki Pac-Man'i de kesek kanka. Ben sonra eve gidelim, baya güzel itemler buldum çünkü kanka.
Ananı satayım kanka, aynen aynen. Oğlum eşyalarımı ağzıma sıçıyor lan bunlar.
Yerleştireceğim evde. Kanka çok fazla kanka, Pac-Man'i öldürdüm bir tane daha. T P ol kanka, şundan itemlerini al.
Kanka ben bakıyorum bir Iron Man özelliklerine bakıyorum şöyle bir. Ee, F, R, R'ye bakalım.
T P'den çabuk.
Bazı özelliklerini kullanamıyorum arkadaşlar kontrollerden dolayı, onları ayarlamadım yani.
T P'den çok değişik bir buton buldum galiba. Bu ne lan?
Kanka kullan sen onu. Abi ölün artık şerefsizler, iki ve bir atıyorum kanka Pac-Man'lerle, gel yardım et.
Kanka T P olan
Enerjim bitti kanka. Kanka enerji bu kadar çabuk bitmemesi lazım ya.
Kanka.
Bu ne ama?
Kanka Iron Man de kastı yani. Ne bekliyorsun kanka? O kadar da kastı değil yani.
Aynen aynen.
Aa portal gun buldum kanka sana.
Aa süper kanka. Hop.
Dur kanka dur, Pac-Man beni yakalamaya çalışacağım.
Kanka öldürmeye çalışıyorum, öldürdüm kanka bir tanesini. Ne çıktı abi? Leş çıktı lan. Bok çıktı kanka Pac-Man'i öldürdüm de. Veya burada mı abi eşyalar? Aynen büyük ihtimalle. Burada da envanterim dolmuş. Bir dakika çantaya şunları koyalım.
Kanka ben dinozoru yakaladım galiba. Dur.
Ee, tamamdır kanka, güzel itemlar çıktı ya, ne diyorsun?
Aynen aynen.
Aa kanka Iron Man Mark iki çıkmış lan. <laughs> Oğlum biri beni aldı, kim aldı o şerefsiz kim?
<laughs> Kanka kaçamazsın beni.
Ya.
Şey, dünya sonuna uçurup Pac-Man'in ağzına doğru atacağım kanka.
<laughs> Ciddi misin kanka sen?
<laughs> Kaçamıyorsun. Kanka hop biş.
Kanka kaçabilirim kaçabilirim. Kaçabilirim kanka, atamadım bak, uçuyorum çünkü kanka.
Aa, çok Pac-Man var lan. Kanka bak dur, Pac-Man hava uçurayım mı kanka, gel.
Uçur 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 uçur, neredesin?
Kanka gel gel gel. Dur Pac-Man tutulmuyor galiba kanka, çok kaslı.
Kanka nasıl?
Ay tuttum kanka, Pac-Man'i tuttum. Kanka beni yiyor.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> Lan bu ne? Lan bu ne? Dur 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 kanka.
Yardım. Hop.
Kanka canın gidiyor. Hayır Ender öldürme.
Kanka al sana çok kanka kanka. Tam gel, bence kendi dünyamıza geri dönelim kanka acil.
Aynen aynen. <laughs>
Kanka yoksa böyle olmaz yani.
Tamamdır, ben de kill çekeyim. Eşyalar gitmiyor değil mi? Ulan ben eski evde doğacağım herhalde şimdi kanka.
Yok.
Bakayım bir.
Kanka,
Aa suyun içinde doğdum lan.
kanka T P ol, evinde uyu, ben de evinde uyuyayım kanka. Bu spawn point sonunu da çekmeyelim bir daha.
Aa suyun içine girince bir sıkıntı mı oluyor? Kanka suyun içinde sıkıntı çekiyor bu suit.
Kanka. Armor çalışmıyor kanka suda. Armor çalışmıyor.
Demek ki kötü suitler almışsın sen de ya. Yazıklar olsun Ender.
O çok iyi. Bütün suitler suda çalışmıyor kanka Iron Man'in.
Harbiden mi?
Harbiden daha.
<laughs> Kanka Iron Man'e yakışmayan hareketler bunlar ya.
Harbiden daha. T P ol. Geldi mi kanka? Neredesin?
Aynen kanka, geldim arkandayım.
Kanka at Iron Man'i, ben de sana setini vereyim kanka. Hop.
Iron Man'e at kanka, eşyalar lag oldu.
Portal falan bak çok iyi itemler attım şu anda.
Teşekkür ederim kanka ama sana bir şey açıklayacağım kanka ben bu bölümde.
Hı.
Açıklayayım mı kanka, ben senin Iron Man'ini çaldım mı? <laughs>
Onu var ya, dakikamı harcadım biliyor musun? Onu yapana kadar leşim çıktı zaten.
<laughs> Kanka kusura bakma.
R'ye bir R'ye as bakayım onun chestplate'i nasıl yapılıyor bir bak bakayım.
Kanka bakayım bir. Ee, oo kanka kusura bakma da artık ben bu Iron Man benim kanka ya.
Ya, hayır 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 hayır.
<laughs>
Kanka sıkarım, sıkarım çok buraya gel sen çabuk buraya gel.
Sık sık sık.
Dur. Bir tane bir masa çıktı kanka sana, onu bana atar mısın?
Ölmeyeceğim. Ne çıktı?
Masa. Kanka dur, onun son halde sen bu uyu kanka yatağında spawn point çekelim. Ben de yatağıma gidip uyuyorum kanka.
Tamamdır. Arkadaşlar yeni hani armorumuz da süper kahraman, hayırlı uğurlu olsun Iron Man.
Ya Ultron'u çalırım.
<laughs>
<laughs> Biliyor musun? Kanka osurma niye osur?
Uyuyorum. Uyuyorum. <laughs> Kanka neredesin gel. Al Iron Man'ini al ya. Ben senin Iron Man'ini ne yapayım?
Ender.
Ben de Ultron var, al.
Kanka oha, evin çatısında görmen lazım. T P ol kanka.
Kanka attım. Ne yapıyorsun anne? Oraya ben gelmem kanka.
T P ol hadi.
Dur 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 geliyorum.
Hoppa tecavüz.
Ananı satayım. Ender ciddi misin sen?
Oha.
Kanka.
Kanka evin patlıyor.
Yemin et.
Kanka <laughs> aynen bazı yerleri patladı.
Evimi patlattı şerefsiz.
Kanka dur düzeltiriz bunları ya, bir şey olmaz.
Aynen aynen. Bir dakika tekrar gidelim.
Meşale bulmak lazım kanka, bak onu hatırlat da.
Şöyle bir enşigon yapılıyor ya değil mi kanka? Onda çok çıkıyor zaten.
Harbiden de. Aa o masayı ne yaptın kanka, o çıkan masayı?
Kanka onu ben alamadım ya.
Ciddi misin sen şu anda?
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Aa, dur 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 dur.
Alamadım.
Aldım kanka, aldım.
Bayağı iyi ya kanka, niye böyle şaka yapıyorsun, korkuyorum hep sen vururum bak.
<laughs> Kanka nerede masa o masa nerede biliyor musun?
Vur.
Alamamışım lan harbiden. Ender. Ha almışım almışım.
<gasps>
Deco bench, deco bench değil mi? Kanka. Kanka bu değil mi?
Kanka halının içine koymaya çalışıyorsun. Cidden çok zekisin. Çekil oğlum ya. Üf, manyak.
Ne bileyim ya.
Kanka yer atınca çok reis görünmüyor mu sence de? Baksana. Bak.
Aynen aynen.
Dönüyor böyle üç yüz altmış çekiyor.
Koy bakalım kanka. Burada da petlerimiz var arkadaşlar. Yes.
İşte bu kanka, koydum buraya.
Ne yapıyoruz kanka? Oo, bunu dekorasyon yapıyoruz. Süper.
Aynen. Aynen aynen.
Kanka ben bunu efsane şeyler yaparım ya. Harbiden güzelmiş. Ee, neyse o zaman arkadaşlar bu bölümde yavaştan sonuna gelelim. Beş teşekkürler videoyu.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
<laughs> Ee, beş teşekkürler videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın. <laughs> Hepinizi seviyorum.
Aa!
<laughs> Bye bye.